Tabii ki yayınlarsınız.
Çok sağ olun. Öyle ki bence e, siyaset olarak e, burası gelişmiş bir yer. E, ben burayı seviyorum. Siyaset açısından da ilerlediğini düşünüyorum kesinlikle. E, Sayın Başkanımız olsun, elinden gelen her şeyi yapıyor. E, İnşallah bir sonraki belediye seçiminde tekrardan kazanmasını umuyoruz. E, diyeceklerim bu kadar. Öğrenciyiz biz zaten burada ama gayet de memnunuz.
Peki nereden aklınıza geldi Yalova Konuşuyor? Sokakları bir daldınız.
E, evet.
Herkes sizi konuşuyor.
Evet, herkes konuşuyor. Şöyle bir nokta. Bunu birkaç arkadaş birlikte kendimiz yapmak istedik. Ee, bir anda aklımıza esti. Evet, üniversite.
Üniversitedesiniz sanırım.
Bir anda aklımıza esti. Neden bunu yapmıyoruz dedik. Çünkü bence ihtiyacı vardı.
Yapmak isteyen
Yani ihtiyacı vardı buranın ve bu sokak özellikle e, çok böyle coşur coşur olduğu için insanların bence e, bir şeyleri konuşup halletmesi adına bunu yapmamız gerekiyordu. Biz de bu sayfayı açarak aslında Yalova'nın birazcık hem gündem olsun hem de daha çok gelişmesi açısından bir şeyler yapmaya karar verdik.
İki kişi misiniz?
Bir kişi değiliz.
dört kişiyiz.
Ha, dört kişisiniz. Ee,
Evet, dört kişi böyle yapmaya çalışıyoruz arkadaşlarla.
evet, bayağı yorucu aslında. Onlar da muhabir meslektaşız diyelim. Ee,
Kısmen.
çok memnun oldum kızlar. Ee, bol şans diliyorum özellikle.
Biz size soralım.
<laughs> Ee,
Yalova Konuşuyor videosu önümüze çıktığında beğeniyor musunuz?
beğenmez mi? Devam ediyoruz, takip ediyoruz. Kızları takip ediyoruz. Yalova Konuşuyor.
Hesabımızı takip edin.
Evet.
<laughs>